Geçmişi insanlık tarihi kadar eski olan porselen ve seramik sanatı kökeni her ne kadar Çin gibi görünse de aslında Anadolu'da, yani bu ülke topraklarında tohumları atılmış. Tabii iyi bir eğitim almak da bu ülke topraklarının harcıdır diye düşünüyorum. Bu konuda profesyonel isim olan Sezen Arkaç da içindeki enerjiyi bu sanatla yoğurarak sizlerle paylaşıyor.
Efendim, sanat sanat için midir yoksa toplum için midir? Cevabı yüzyıllardır tartışılıyor. Fakat Mustafa Kemal Atatürk'ün de söylediği gibi sanatsız kalan bir milletin hayat damarlarından biri kopmuş demektir diye de bir gerçek var tabii ki de. Bizler de Sezen Hanım'la birlikte sanatı konuşacağız. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Siz nasılsınız?
Ben deyim, teşekkür ediyorum. Sizleri daha yakından tanıyabilir miyim?
Tabii ki. İsmim Sezen Arkaç. 39 yaşındayım. Antalya'da yaşıyorum. Bir kız çocuğum var. Asıl mesleğim öğretmenlik. Hem tarih hem çocuk gelişimi öğretmeniyim. Ve kendim bildim bileli sanatla iç içeyim. Çocukluğumdan beri hep bir sanat hobi atölyem olsun istemişimdir. Çok şükür bir senedir de bu atölyeyi devam ettiriyorum. Seramikle 5 sene önce tanıştım. Onun öncesinde resim zaten hep hayatımdaydı. 5 sene önce tanıştım ve bu ayrı bir tutku, seramik. Eğitimler aldım, çok değerli hocalardan eğitimler aldım, kendimi geliştirdim. Ve ben burada hem çocuk, hem eğitim, hem seramik hepsini bütünleştirdim aslında. Gerek burada, gerek okullarda, gerek dışarıdaki mekanlarda hem eğitimler veriyorum, hem dışarıdan talep geliyor bana. Rezervasyonla burada eğitimler veriyorum ve özel siparişler alıyorum. Bu şekilde güzel <laughs> devam ediyor.
Evet, çok güzel. Sanata yatkın olan insanlar bana göre kesinlikle ayrıcalıklıdır. Yeteneği olan insanların doğuştan geldiğine inanıyorum ben. Sizleri birazcık geçmişe götürelim. İlk yeteneğinizi fark ettiğinizde nasıl hissettiniz?
Evet, dediğim gibi ben kendim bildim bileli yani resimle başladım buna. Zaten benim çocukluğumda seramik hiç popüler değildi. Sadece dışarıda işte çamurdan heykeller, şekiller falan yapardık ama ilk anaokulunda kendimi keşfettim diyebilirim. Çünkü hatta okula gitmeyip evde hep resim yapardım. O zamandan bu zamana hocalarım çok destekledi. Değerli hocalarla çok çok Güzel dersler aldım, eğittim kendimi. Hep yani farklı bölümler de okusam, yani üniversitede farklı da okusam ama hep sanatta iç içeydim. Hep resim benimleydi. Bu şekilde.
Bu sizin için bir işten ziyade aslında daha çok dinlendiğiniz bir nokta, huzur bulduğunuz bir nokta değil mi?
İş zaten var hayatımda. Yani ben bu işi otelde de devam ettiriyorum. Otelde çocuk kulübünde çocuklarla beraber de yapıyorum bu işi ama burası tamamen özgürce çalıştığım bir ortam. Sanatı burada daha çok ürettiğimi hissediyorum ve bunu daha rahat aktarabiliyorum başkalarına.
Evet, biraz da sizin yerinizden bahsedelim. Harika bir yer karşılıyor bizleri. Gerçekten kapıdan içeriye girdiğimiz andan itibaren huzurla karşılaşıyoruz. Burayı anlatır mısınız bizlere?
Mandalina bahçelerine, <laughs> mandalina ağaçlarına karşı yeşillikler arasında ufak bir hobi atölyesi. Gerek çocuklar, gerek yetişkinler buraya stres atmaya geliyorlar, güzel vakit geçirmeye geliyorlar. Anne çocuk etkinlikleri yapıyoruz, işten çıkıp stres atmaya gelenler oluyor. Gerçekten herkes de aynı şeyi söylüyor. Burası huzur verici, dinleniyoruz.
Evet, özellikle çiftler için de çok romantik bir aktivite olmuş oluyor. Birlikte bir şeyler üretebilmek.
Evet, kesinlikle birlikte bir şeyler üretebiliyor ya da birbirlerine hediye yapıyorlar. İşte gerek sevgililer gününde, özel günlerde kendi ellerinden çıkan bir ürün, bir hediye çok çok daha değerli oluyor onlar için.
Çok güzel, teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Efendim, Sezen Hanım'la sohbetimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir kez daha kendisine teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.